Hepinize merhabalar, ben Ruzgar Kop beş yüz. Bugün ne aldım? Ne aldım? FIFA iki bin yirmi üç paketi aldım ve şimdi bunu açacağım. Baba!
Hadi canım.
Seyircilerimi görmek ister misin?
Hı?
Bakın bu da benim babam. Baba kameraya el salla.
Come on.
<laughs>
Evet, o şanslı adam benim.
Babam şanslı biridir. Evet, şimdi bunu açıyoruz.
Senin gibi bir oğlum olduğu için şanslıyım o yüzden.
Ben de senin gibi babam ve annem olduğu için.
Önüne bak lan hadi.
Biraz kısabilir misin? Biraz.
Ben kendi odamda güzel bir geçiyor. Tamam. Senin kendi özel alanında geçirmiş oldum.
Bence odamda. Tamam, olur. Şimdi evet. Oh, ay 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 ay. İyi, evet. Şimdi açılış yapıyorum. Evet, şimdi şunu bir açalım bakalım. İçinden neler neler çıkacak. Bismillah. Hadi yallah. Siz bakın önce bir. Bu ne? Limited Edition. Oha. Limit çıktı. Bir sürü limit çıktı. Vay. Hadi güzel bir şeyler. Ne bu? Teammate. Bok gibi. Teammate. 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 Ne bu? Bu ne lan? Homegrown. Bu ne oğlum? Bilmiyorum ki. Fans favorite. Hadi güzel bir şeyler çıksın. Ne bu? Titan. Titan çıktı. Teammate. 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 Niye hep teammate çıkıyor? Burada bir sürü kart çıkıyor lan. Ne bu? Teammate. Teammate. Aa, Liverpool çıktı. Liverpool. Giant çıktı. Giant mı lan bu? Vallahi Giant. Vinicius Junior Giant çıktı. Captain. Şimdi bunları ayıracağım. Öyle kalmayacak. Bismillah. Dua edin. Dua edin. Ne bu?
Kaptan. Ne bu? Giant mı lan bu? Top Keeper çıktı. Of. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bakın siz ben. Teammate. Teammate. Ne oğlum? Bu Titan. Top Keeper. Ne bu? Kaptan. Titan. Bunları bir yere ayırıyorum. Teammate'leri de. Teammate'ler şuraya gelin mi? Giant. Giant şuraya. Bu ne? Limited Edition'lar şuraya gelsin. Şu Limited'ı alayım. Şu iki Limited'ı. Homegrown. Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. Arsenal'de oynayan biri. Fansları şuraya. Homegor, bu ne lan? Şuraya. Captain. Captain'ı bir dakika lan, her yer kart içinde. Ne bu? Double. Bu ne lan? Trouble. Trouble. Baba!
Efendim?
Trouble ne demek?
Turizm.
Trouble.
Gezmek.
He, tamam. Trouble da diye ilk defa bir şey herhalde. Captain. Fans, kaptan. Kaptanlar nereydi lan? Şu ikisi kaptanlar şuraya. Limit. Takımlar buraya. Ee, teammate. Teammate şuraydı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama neyse. Teammate'ler. Evet.
Evet. Videomuzun burada sonuna gelmiş oluyoruz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.